Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir okul. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorum bayağı bir uzun süre oldu. Çünkü on aylık bir süre oldu. Yani çok da ısrarla istediğiniz için cam açtırma şakasının üçüncü serisini çekiyoruz. Bilmeyenler için de şu sağ üst köşeye bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da izleyip konuyu anlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, siz daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Emniyet kemerimizi takıyoruz. Ve bu videoyu kesinlikle ve kesinlikle kırmızı ışıkta trafik akışını engellemeden çekeceğiz arkadaşlar. Haydi bismillah. Hazır mısın arkadaşlar? Başlıyoruz.
Ben de bana bir şey diyeceksin sandım.
Ha?
Bana bir şey diyeceksin.
Yo yo, sana bir şey diyeyim ya. <laughs> Nereye gidiyorsun? Ha, ben geliyorum oraya doğru. Ne abi?
Bruh.
<laughs> Telefonla başlıyor abi, kusura bakma.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Ne abi? Yo. <laughs> Dayı da tam ışığı, şeyi açıyordu, camı açıyordu, gittik.
O tarafa geçiyor.
Aa, sola giriyor ya. Sola girme ya, bu tarafa gel.
Biraz geri çık.
Aleykümselam. <laughs> Kamera şakası yapıyorum, kamera şakası.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan lan ben! Gel!
Nereye gidiyorsun? Ne tarafa gidiyorsun? Ha tamam, ben de şimdi o tarafa doğru geleceğim.
Ne tarafa gideceğim buradan?
Ben mi? Durellere gideceğim.
Sola mı dönmem?
Durellere. Ben de bana diyor zannettim. <laughs> Pardon.
Telefonla konuşacağım kanka ya. Kanki baksana bir. Ha şeyden şey tarafına mı döneceğim ben? <laughs> Kardeşim. Ne abi? Bir şey sormadım ki abi. Ha yok abi yok ya. Yok yok.
Lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen, videoyu beğenin.
Benzin olmuş otuz lira lan. <laughs> Videoyu beğenin. Aşağıdan da abone olun.
Bir söyleyeyim mi? Birinci ve ikinci seride elli lira yüz lira koyuyordum, idare ediyordu. İnanır mısın şu an dört yüz lira koyduk.
Evet.
Ve inanır mısın yarısından çoğu bitti. Videonun daha yarısını iki üç tane dört tane çektik daha.
Evet evet, çok büyük sıkıntı ya.
Neyse her şey sizler için değer yani. O zaman devam ediyoruz.
Ambulans geldi abi.
<laughs> Yine aynı
Aynada bak.
Abi baksana.
Dayı her tarafa baktı, bir bize bakmadı.
Ambulans mı geçiyor ya?
İşte azmin sonu. <laughs>
Başardık.
Başardı.
Başardık. <laughs> Kusura bakma. Kral kamera şakası yapıyoruz. Kamera şakası. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Adam da diyor ki bana bir şey söyleyeceğim diyor zaten diyor ya. Ya oğlum ya. <laughs> Bu içeriği seviyorum ya. Abi kusura bakma, kamera şakası yapıyorsun, kamera şakası. Şuraya bir el sallasana abi. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Ulan dayı nasıl yedi ama ya. <laughs> Diyor ki bana mı diyorsun diyor, bir şey mi söylüyorsun diyor. <laughs> Ama bak farklı oldu, farklı olması da güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz araba sürerken bile sizler için farklı farklı içerikler düşünüyoruz. Abi kamera şakası yapıyoruz abi. <laughs> Şuraya bir el sallarsan abi. <laughs> Kusura bakma. YouTube'da Servet Selçik'ten izlersin abi kendini.
Ben de diyorum ne yapıyorsun Allah.
<laughs> Kusura bakma ya, şuraya bir el sallasana.
Seni izliyordum.
Bir tanesin. İyi trolledim seni ama. <laughs> İyi trolledim seni ama.
İyiydi vallahi, ben hiç ayıkmadım.
Aynen. Allah'a emanet, görüşürüz. Sağ olasın.
Amcam kusura bakma, kamera şakası yapıyoruz sana, kamera şakası. Bak kamera bak burada. <laughs> Şuraya bir el sallarsan amca. Kusura bakma, hayırlı günler olsun. Sen sağ olasın.
Ben diyor.
Dayılar çok tatlı ya.
Evet, çok güzel tepki veriyor.
He ya. Gel gel, kamera şakası yapıyor sana, kamera şakası. Kusura bakma, şuraya bir el salla. <laughs> İki kere trolledim seni ya.
Et, et, etiket olduk vallahi.
Vallahi kusura bakma, özür dileriz kardeşim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Kamera şakası yapıyoruz abi, kamera şakası. İnsanlara cam açtırtıyoruz. Yo yo abi, trafiği engellemeden yapıyoruz. Şuraya bir el sallarsan abi. <laughs> Kusura bakma. Yani sana kamera şakası çekiyoruz abi. <laughs> Kusura bakma. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıdan like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Diğer çılgın videolarımız ise şu an tarafta. Onlar da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.